İYİ Parti Grup Başkanvekili ve Samsun Milletvekili Erhan Usta, Merkez Bankası'nın politika faizini %15'e yükseltmesiyle ilgili artışın devam edeceğini fakat beklentinin altında kaldığını belirterek eleştirilerde bulundu.
Şimdi bugün Para Politikası Kurulu politika faizini açıkladı Sayın Başkan. Biliyorsunuz politika faizi 650 baz puan artırılarak %15'e yükseltildi. 8,5'tu. Şimdi beklentilerin altında bir faiz artışıydı bu. Merkez Bankası'nın açıklamasına baktığımızda bu parasal sıkılaştırma, yani faiz artırma sürecinin önümüzdeki aylarda devam edeceğini çok net bir şekilde görüyoruz. Şimdi tabii biraz insan geriye gitme ihtiyacı hissediyor. Hatırlayalım, Mart 2021'de dönemin Merkez Bankası Başkanı ve Para Politikası Kurulu faizleri %19'a çıkarmıştı politika faizini ve Sayın Cumhurbaşkanı buna şiddetli bir eleştiri getirip hemen 2 gün sonra da Merkez Bankası Başkanı ve sonrasında Para Politikası Kurulu üyelerinin bir kısmını görevden aldı, faizleri yükseltiyor diye. Şimdi sonrasında ne oldu? Eylül 2021'den itibaren ekonomik temelleri hazırlanmadan faiz indirim süreci başlatıldı. Faizler en son geldiğimiz noktada %8,5'a kadar çekildi. Fakat tabii bunun yapılması, ekonomik temellerin hazırlanmadan bu işin yapılıyor olması Türkiye ekonomisinin içinde çıkılmaz bir duruma getirdi. Dolar kuru patladı. Dolara bağlı olarak dolar ve döviz, bütün dövizler patladı tabii. Yüksek bir enflasyonu, %85'lere çıkan bir enflasyonu Türkiye yaşadı. Bununla birlikte politika faizi düşürüldü ama piyasadaki bütün faiz oranları arttı. Yani faiz düşüşünün herhangi bir olumlu etkisi olmadı.